Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars'ta Edgar'ı binden fazla yapmaya çalışacağız. Söyleyeyim, bine bu sefer ben yapmadım, abim yaptı. Çünkü bine hiç kasamadım. Sadece bir, bir kere kendim kasmıştım, o kadar. Hatta manga kenjim var şu an. Bakın. Bence güzel. Kizu kenjim, manga kenjimi yorumlara yazın. Tamam. Direkt tek de pusacağınız, ilk dört kalınca rahatınıza alacaksınız. Bu kadar. Taktik bu. Mük taktik ya. Bu taktiği anam da yapar yani. Diyenler olacak ama bazıları bunu bilmediği için yapamıyor. Ve direkt gidiyor. Ve onlardan birisi de benim. Ölmeyeyim ölmeyeyim bak. Eksi yemek istemiyorum ba- videonun başından. Git. Anladın mı? Git sadece. O. S. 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 Hayır. Ezeli düşmanım var. Orada ezeli düşmanım Shelly var. Shelly beni gebertir. Oh, yük. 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 Orada da büyük var. İnşallah orada bir tane adam yoktur. Ve yokmuş. Ben herkesten nefret ediyorum. Herkes benden nefret ediyor. Cümle kuran. Ha, onun gibi bir şey diyor. Orada birisi yokmuş. Oraya gidersem orada Shelly olabilir. İlk dört olunca direkt oraya bodozlama gireceğim. Ve bin otuz yapmıştım ve bin otuzdan bine düştüm. Tamam. Dal. Birisi yokmuş lan. Ölürsem kupa kaybetmem. Sıkıntı olmaz ama kupa kaybetmek istedim. Şaka yap. Neyse, üçüncü olduk. Güzel. Altı kupa. on beş waffle pat pat. Göstereyim size. Bakın. Kupa kutusu otuz. O yüzden gelmiyorlar. Görevlerde bu var. Mega görev. Ben bunu değiştirip direkt otuz saat kazanıyorum. Artık ne yapıyorum bu.
Allah. Videoyu çok uzatmayacağım bu sefer. Bazıları ya ye diyecek veya ya hayır ya neden uzun değil diyecek. Ve şu olacak. Halamlara gideceğiz galiba halamlar. Ya, yengemlere de gidebilir. Ya yok, halamlara gidiyoruz adam, halamlar. Halamlara birazdan gideceğiz, o yüzden çok uzun süre video çekmeyeceğim. Kazanırım inşallah. Edgar'ı sizlerle bin yüz yapmaya çalışacağım. Ve uzun zamandır video atamadığım için özür dilerim. Çünkü gerçekten abone ihtiyacım var. Lütfen Yusuf abone ol artık. O koca poponu kaldır. Kanalımı bul ve abone ol. Hayır oraya değil buraya izleyeceksin. <laughs> Yetmiyor buraya. Ya. Bin bir mi? Sinir olacağım lan. Bak şu. Size bir sorun. Bunu videonun sonunda sadece göstereceğim. Videoyu şimdi durdurup yorumlara yazın. En ucuz efsanevi kaç elmastır? Ay kostüm kostüm. En ucuz efsanevi kostüm hangisidir? Uf. İnşallah güzelce bir savaş olur da kupa alırız. Yusuf abone ol. Dışarı çıkıp seni bulduğumda direkt üstüne atlarım ha. İnşallah bu videoyu görürsün ve izlersin. O zaman ultim var.
Ya. Ben bir videoyu durdurup sinir krizi geçireceğim. Tamam arkadaşlar, hiçbir şey olmadı. Güvenli merkez oynamayacağım. Hadi bunu arayacağım. Lan adamın adı oyun hastası. Ay yuh. Bu modu ilk defa gördüm ben. Tamam, bizim takıma bir puan getirdim en azından. Tam dört puan kaldı. Ve bir puan kaldı. Evet. Yendik. dokuz puan. Aha. Ezileceksiniz karşınızda. Bak ben bunun gibi viller almak istiyorum işte. Ama rakip yanıma gelenler gibi oynuyor. Bazen o yüzünden kaybediyorum. Bazen de rakipler çok güçlü oluyor. Ya Kenji'yi ben yenemem mesela. Ve rakibe Kenji geliyor. Oldu mu böyle bir şey? Lan benim şansım ne lan? Kenji diyorum, benim takıma Kenji geliyor. Bu nasıl bir şans? Tamam, bizim takım komple gitmiş bir kere. Ya öldürür son Kenji yani. Tamam, bravo sana. Evet. Adamın kazanmasına dört puan kaldı.
Öldür. Ya nasıl öldüremiyorsun Kenji? Hemen şu üç iki kilo alayım. Alalım yani. Ve ikinci, üçüncü olduk. İnşallah ikinci olur. Üçüncü. Tamam. Abimden bir yardım isteyeceğim. Abim hayır dedi. Tamam. Yine tek hesaplaşmaya geri döneceğim. Yoksa ben sıkıntıda öleceğim. Evet. Haberiniz olsun, on beş abonem olunca video açacağım Viti kanalından. Viti'yi ben seviyorum. Bak sprey çok güzel ya. Önce sprey böyle güzel bir şey sanmıştım artık. Sadece güzel bir şey değil. Çok güzel bir şey ama. Ya çok saçma bir cümle. Ben ulti atsam ben direkt giderim abi. Şimdi benim agam ne yapıyor? Ay hiç görmedim. Pardon pardon pardon.
Bu adam inşallah iyidir. Kralsın kanka. İzleyeceğim. İkinci oldu. Bravo sana. Arkadaşlık isteği atacağım. Sağ şunları. Doğru benim takımda. Çok güzel bir Edgar'dı. Bu çok üzücü. Hmm. Gören gördü bu arada. Allah fena attım ben. Tamam, İnşallah takım olabileceğim iki Edgar vardır. Bir keresinde dört kişi falan takım olmuştu. Sonra da ilk ölen ben olmuştum. Bir tane dislike atmaktı. Rica ederim.
Şimdi toksik yavaşla. Nasıl bir... Hı. Tamam. Hı. Evet. Tamam. Video burada bitmiştir. Görüşürüz. Bye.